He.
Ha, abi sen kim?
Getir oğlum ben getir. Geri zekalı mısın sen?
Tamam. Sen nereye gittin? Sen kim? Sen nereye gittin?
Oğlum sen haritada işaretlemişsin. Ben oradayım şu anda.
Harit abi.
Lan sen sipariş verdin mi? Sen sipariş verdin mi Getir'den?
Barış, ben
Sen Getir'i çağırdın mı Getir'i?
Getir, getire.
Evet, Getir'i çağırmadın mı sen?
Program.
Evet, program.
Program getir.
Senin Allah.
Alo.
Alo.
Ha, kimsin?
Nerede abi o?
Abi burada benim yanımda da ben Türkçe bilmiyorum. Sen ne diyorsan onu söyleyeyim.
Abi orası neresi? Bana bir söylesene ya.
Burası Çilek Mahallesi.
Tamam, sokağın ismi ne ya abi sokağın?
Sokak, sokak ismi valla No 18 mi nedir?
Tamam sokak abi, sokağın ismini söylesenize bana bir.
Ha, 5 dakika sonra ara. Oğlum bakkala gitti gelsin sen numara versin.
Abi sen neredesin?
O Çilek Mahallesi'nde trenin arkasında.
Çilek Mahallesi değil bir kere. Cumhuriyet Mahallesi her şeyden önce. WhatsApp'ı aç, WhatsApp'ı.
Ben internet yok. Ben sokakta internet yok.
Ya Allah senin belanı versin ya. Nerede oğlum bu sokak?
Ben
Sokağın ismine bak, sokağın ismine.
Vallahi bilmiyorum sokak. Ben Çilek Mahallesi. Tren biliyor tren.
Tren ne demek?
Tren, tren.
Tren ne demek oğlum?
Tren. O bir tur tur tren.
Ya sizi bu ülkeye alan